Evet arkadaşlar, akşam yaptığım poğaçalardan şöyle güzel bir yalancı hamburger diyelim buna. Evde ne malzeme varsa onları kullanacağım. Bismillah. Tavuk burgerlerimiz, çayımızı demledim. Domatesimi doğradım. Burada da akşam yaptığım poğaçalarım. Ketçabım, acı sosum. Lezzetli ve güzel olacağına eminim. Elinizde ne varsa onu değerlendirmek gerekir. Benim bu gece bu vardı. Ben de böyle bir şey geldi aklıma, onu yapıyorum arkadaşlar. Yaptığım zaman tekrar çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, tavuk burgerlerimiz nar gibi kızarmıştır. Poğaçamızın içine ketçabımızı sıktık. Burgerimi koyacağım, domatesimi, biberimi koyacağım. İsteğe bağlı peynir, maydanoz, acı sos. Böyle yalancı bir hamburger yapacağım. Evet arkadaşlar, benim yalancı hamburgerlerim oldu. Akşamki yaptığım poğaçalar, tavuk burger, domates, peynir, ketçap, acı sos. Gördüğünüz gibi görüntüde, kendi de süper oldu arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar.